Otelde tenis bile oynadık.
Tenis mi?
Hı hı. Ben pek beceremedim tabii. Ay Saime abla. Oteli görmen lazım. Böyle uzayıp gidiyor koridorlar. Yürü yürü bitmiyor.
İyi vakit geçirdiniz yani.
Murat Hoca ile gece yarısı otelin mutfağına gidip menemen bile yaptık. Sadece son gün şey oldu. Benim odamın balkon kapısı açılmıyordu. Ben de... Neyse. Canını sıkmayayım şimdi.
Anlat anlat, sıkılmam ben.
Yok yok. Başka zaman anlatırım.
Ne güzel rengi varmış onun. Hadi denesene. Ben de yardım edeyim. Kapı çalınıyor.
Sen git, ben denerim.
Tamam.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yukarıdalar. Seni bekliyorlar. Nereye gidiyor?
Cihan! Cihan dursana, dur, dur.
Sen kim oluyorsun be? He?
Ne oldu, ne var?
Ne hakla Hasret'i otele götürüyorsun sen?
Sakin bir yerde çalışmak istedik. Ne var bunda?
Ha, ben biliyorum sizin çalışma haklarınızı. Başka yer yok muydu çalışacak kızı otele atıyorsun ha?
Bu ne terbiyesizlik? Sen ne cüretle?
Anne.
Asıl terbiyesizlik senin oğlunun yaptığına denir. Paran var diye kendini adam mı sanıyorsun ha?
Aa, Cihan yeter ama ha.
Kızı lüks otellere götürüp pahalı arabalara bindirip aklını çelmeye çalışıyorsun. Senin ruhunu biliyorum ben be. Çok gördüm senin gibi zengin takımını. İşiniz bitince de hiçbirini tanımazsınız. Ama sana bir şey söyleyeyim mi hoca? Ele hasrete bir şey yapmış ol. Bak bakalım ben seni unutuyor mu unutmuyor mu? Bak bakalım her gün karşına çıkmıyor mu?
Senin tehditlerini dinleyecek halim yok. Çık git buradan.
Gitmezsem ne olur?
Yeter artık be.
Cihan! Sen yanlış anladın her şeyi. Gel, ben sana her şeyi anlatacağım. Baş başa konuşacağız.
Kim bu çocuk?
Hasret'in erkek arkadaşı.
Bir telefon be Hasret. Bir telefon açabilirdim be.
Telefonumu kapatmıştım. Unuttum açmayı Cihan.
Unutursun tabii. Unutursun kızım, biz kimiz ki? Konağımız yok, canta arabamız yok, paramız yok. Bir kalbimiz vardı ama onun da bir değeri yok.
Tamam Cihan. Bak eşeklik ettim. Kabul ama...
Eşeklik etmedin Hasret. Hanımefendilik ettin, hanımefendilik. Böyle tepeden baktın. Mahalleye, eve, bana. Eşeklik eden Hasret başkasıydı. O başkaydı. Senin gözün başka bakıyor.
O ne demek şimdi be?
Be demek de olmuyor Hasret Hanım. Dilin değişmiş, saçın değişmiş, elin kolun değişmiş. Onlara benziyorsun sen be.
Ben kimseye benzemiyorum Cihan.
Benzemiyordun. Benzemiyorum dediğin zamanlar.
Onlara yamanmayı o kadar çok istiyorsan dönme bile mahalleye artık.
Ne diyorsun sen be? Kime yamanmaya çalışıyormuşum ben?
Kendini kime beğendirmek istiyorsan ona.